Bu siparişimizi tamamladık. Bugün kargoya çıkacak. Kargo için hazırlıyoruz. Ürünü koyuyoruz. Ürün hakkında bilgilendirme yazısını koyuyoruz. Üstünde hangi sure yazıyor? Tılsımlı gömlek nedir?
Evet. Tamam.
Tılsımlı gömlekler eskiden padişahların, sultanların, komutanların, alimlerin tercih ettiği, üzerlerinde Kur'an'dan dua, ayet, ebced hesapları ve çeşitli tılsımlı semboller bulunan özel giysilerdir. Kayınvalidem 20 sene önce falan Topkapı Sarayı'na gidiyor bir İstanbul ziyareti sırasında. Burada tılsımlı gömleklerden çok etkileniyor. Dönüşünde bu tılsımlı gömlekleri tablo olarak tasarlıyor. Bunun için Hülya Tezcan hocamın tılsımlı gömlek kitaplarından faydalanıyor. Bir tasarım yapıyor. Bu çevresi tarafından takdir görüyor. Eserler Kültür Bakanlığı tarafından da takdir görüyor. Somut olmayan kültürel miras taşıyıcısı ünvanı veriliyor.
Öncelikle kayınvalideme yardım ediyordum bu sanat çünkü zor bir sanat. Kırk yama usulü küçük parçalar halinde birleştirilerek yapılıyor ve bir ekip gerekiyor bunun için. Önce yardım ederek başladım. Bu sanatla ruhumdaki aitlik duygusunu yaşadım. Çok severek icra etmeye başladım. Ustamdan icazetimi aldım. Şimdi de bu sanatı KİGEM çatısı altında devam ettiriyorum. Gömleklerimizi önce kumaş boyamayla başlıyoruz. Bu eskitme görüntüsünü vermek için çayla, soğan kabuğuyla, ceviz kabuğuyla boyuyoruz. Daha sonra bir gömlek kalıbı hazırlıyoruz. Çizimimiz de bittikten sonra artık hat çalışmalarımız, tezhip çalışmalarımızı yapıyoruz kumaş üzerine. Küçük parçaları birleştirerek gömlek haline getiriyoruz. Daha sonra çerçeve içine giriyor ve evlerimizin duvarlarını süslüyor.
Tablomuzda gene ortasında Elhamdülillah yazıyor Kufi yazısıyla.
Tablolarımız büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre yapım aşaması değişiyor. En büyüklerimiz 90'a 90 boyutlar. 2 aya yayılıyor bitmesi. Daha küçükleri var, tek parçaları var. 50'ye 50, 60'a 60, 70'e 70 boyutlarında çalışıyoruz. Daha sonra bir proje için küçük hediyelikleri çıkarttım. Bu hediyelikler çok tutuldu, çok sevildi. Daha sonra KİGEM projesini duydum. Bu hediyeliklerle e-ticarete girmeyi planlıyordum o sırada. Yalnız el işiyle e-ticarete girmek biraz zordu. Baskı makinesiyle bu KİGEM projesine katıldım. Şu anda küçük hediyeliklerimi seri bir şekilde üretiyorum.
Besmele yazıyor. Bu da Kufi yazısıyla Elhamdülillah.
Yurt içi ve yurt dışı sergilerle bu kadim hikayeleri geniş kitlelere ulaştırmayı ve atölyemde bunu sürdürülebilir kılmayı hedefliyorum. Sanat geçmişle bugün arasında görünmez bir köprüdür ve ben bu köprünün çağdaş anlatıcısıyım.